Günaydın, selam. Selamünaleyküm. Çörek otu yağı arkadaşlar. Şöyle saç diplerine süreceğim. Saç diplerine süreceğim arkadaşlar. Saçı besliyormuş. Ee, saç beyazlarını giderebiliyormuş. Ee, ben banyoya girecektim. Şimdi bunu da bir yarım saat, bir saat beklemesi lazım. Bir saat bekleyecek, ondan sonra Miray'ı bıraktıktan sonra belki duşa girerim. Yüzüme de yumurta beyaz maskesi sürdüm. Arkadaşlar, e, şimdi yumurtayı koydum, pişiyor. Ay, lay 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 lay. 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 Lay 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 lay.
Gerçekten saçıma çörek otu yağı sürünce ve saçımın şeyi güzelleşti. Şekli. Şimdi arkadaşlar şu tezgahı bir toplayayım ben. Bir arkadaş tezgahı toplasan demiş de. Şimdi benim genelde tezgahım toplu. Akşamleyin bulaşıkları böyle yerleştirdim, yıkadım. E, makine, e, makinede bulaşıklar yıkandıktan sonra arkadaşlar böyle e, buraya sıraladım. Şimdi şöyle bükmem var. Tezgah toplayacağım. Dünden bükme yapmıştım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Toplayacağım yani. Arkadaş söylediği için değil. Bir e, şeyi takipçim demiş tezgahı topla demiş. Tezgahım toplama yemek hazırlarken birkaç çeşit hazırladığım için birkaç çeşit hazırladığım için böyle dağınık oluyor arkadaşlar. Yani kek, e, kekin yaparken orada başka bir yemek yapıyorum. Onu yaparken başka bir yemek. Onların hepsini bir anda yaptığım için böyle burası da bütün onun malzemeleri, eşyalar oluyor. Çay. Bunu söyledim daha önce ama o arkadaş herhalde anlamamış. Tezgahım topla tezgahım. Genelde ben bulaşık olunca bile rahat edemem. Değerli toplu oluyor.
Bunun içinde yaprak sarması kalmış ve bu kalmış. Sadece o kalmış. Yaprak sarması. Dün böyle küçük bir tabak yaprağım kalmış. Kızıma sardım hemen bugün. Onun canı çeker şimdi. İyi arkadaşlar, <laughs> kızıma yaprak koydum. Sardım, hemen ona pişirdim geç kalacak diye. Yani böyle küçük bir saklama kabı kadar. Sonra onunki pişti. Sonra e, o pişerken ben kendimize o kalan yaprağı sardım. İçi vardı. Derken e, Miray yedi onu da. Biraz da kaldı. Onu ben öyle bırakmışım işte. Öyle arkadaşlar. Şimdi saçıma e, çörek otu yağı sürdüm ya. Onun için banyoya, duşa da giremiyorum şu anda. Onun için arkadaşlar. E, baklava şekerlenecek diye dolaba kaldırmadım. Daha dün yaptım. Dün işte ocağı falan böyle e, çok kötüydü, yağlıydı, onu sildim. Bir çorba kaldı. Belki Miray gece içer diye. Eşim yaprak yer diye kaldı. Onlar kaldı. Başka bir şey kalmadı ortada. Hepsi yıkanmış. Dün kızıma bükme yaptım ya. Ondan şöyle ısıtayım arkadaşlar. Şöyle. Isıtayım değil mi? Bu da kalsın, buzluğa koyalım. Hemen açayım, ısınsın. Buzluğa, dolaba koymuştum. Ee, baklavayı da bugün sıcaklar başladı Antalya'da. Baklavayı da gün içerisinde dolaba kaldıracağım. Dokunma bana, işlersin. Dokunma bana. Aa, domates bitmiş. Domates alınacak. Bugün günlerden ne? Hafta marketten alacağız. Sildim buraları ama şu pencerelerin altını silmedim. Masayı böyle her yeri tozunu alıyorum ben sabah erkenden. Günüm güzel başladı. İşte arkadaşlar her şey çok güzel. O, o dağınık orayı toplasan diyen arkadaşa e, cevap vermeye çalışıyorum şu anda. Dokun bana, işlersin. Dokun bana.
Evler süpürecek, bugün temizlik yapacağım. Dün temizlik yapamadım çünkü e, dün anca mutfakta yemek, aş onları hazırladım. Bükme, baklava, kek onları hazırladım ve e, biraz yaprak sardım derken arkadaşlar gerçekten zaman yetmedi. Ve ben şunun altını kısayım da unuturum ben bunu şimdi. Ve ben arkadaşlar temizlik yapamadım. Çocuklar da sınava çalıştılar. Onlara da hiçbir şey demedim artık. Ya projesi varmış.